Mecnun!
Hop! Yuh! Baba!
Hop! Yavuz!
Hop!
Erdal abi! Ne var?
Ne mi var? O nasıl tepkidir ya? Öyle tepki mi verilir? O değil de o arada bir adam var. O kimdir ya?
He.
Benim Mecnun. Deden, deden.
Nasıl?
Deden, deden.
Sergen kim ya?
Deden diyor, deden.
Dedem mi?
He.
O nasıl dedeymiş ya?
Yok sakallı dede.
Ya!
Dede bakayım o sıfatına bir. O sıfatının haline dede.
Eksik bir şey mi var hayatımda? Gözlerim neden sık sık dalıyor? Eksik bir şey mi var hayatımda? Gökyüzü bazen ciğerime doluyor. Öyle bir şey ki bu kolay anlatamam. Atsan atılmaz, satsan satamam. Eksik bir şey mi var anlayamam. Bak çayım, her şeyim tamam. Eksik bir şey mi var anlayamam. Bak çayım, her şeyim tamam. Kalksam duraktan dolmuş gibi, arka koltukta unutulmuş gibi, terliklerimle gelsem sana, sonunda aşkı Gibi terliklerimle gelsem sana, sonunda aşkı bulmuş gibi, sonunda aşkı bulmuş gibi. Eksik bir şey mi var hayatımda? Gözlerim neden sık sık dalıyor? Eksik bir şey mi var hayatımda? Gökyüzü bazen ciğerime doluyor. Öyle bir şey ki bu kolay anlatamam. Atsan atılmaz, satsan satamam. Eksik bir şey mi var anlayamam. Bak çayım, her şeyim tamam. Eksik bir şey mi var anlayamam. Bak çayım, her şeyim tamam. Kalksam duraktan dolmuş gibi, arka koltukta unutulmuş gibi, terliklerimle gelsem sana, sonunda aşkı bulmuş gibi, terliklerimle gelsem sana, sonunda aşkı bulmuş gibi.
Sonunda aşkı bulmuş gibi.
Şşş, alo! Eşarplı! Alo! Hey, tülbentli! Arkadaş dursana ya. Kime diyorum? Muhtar! Ayı! Eşarplı! Hacı! Hı, muhtar! Alo! Tülbentli!
Eksik bir şey mi var hayatımda? Gözlerim neden sık sık dalıyor?